Aslında Mayıs ayında da herhalde bunun işaretini vermişti Erdoğan yaptığı bir açıklamada. Aslında seçimlerden önce de rezerv sıkıntısına dikkat çekmişti ve Körfez ülkelerine bir teşekkür ziyareti gerçekleştireceğini ifade etti. Ama biliyorsunuz bir zamanın diyorum çünkü Erdoğan'ın birçok U dönüşü var biliyorsunuz geçmişte. Yani darbe girişiminin arkasındaki finansör, destekçi olarak nitelendirdiği bir ülkeden bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Kesinlikle öyle.
Yani yine bir U dönüşü yapıldı. Tamam, şimdi bakıyorum mesela özellikle Anadolu Ajansı'nda şöyle bir bilgi var. Körfez ülkeleriyle on sekiz anlaşma sağlandı diye ama bu U dönüşünü nasıl yorumlayalım? Gerçekten Türkiye'ye faydası olacak mı? Yoksa başka arka kapıda başka durumlar mı var? Erdoğan Körfez ülkelerinden aradığını bulabildi mi? Neler söylersiniz?
Şimdi bakın, Körfez ziyareti tam bir one man show'dur. Bir ülkenin cumhurbaşkanı, bir ülkenin cumhurbaşkanı ekonomik ilişki, bakın ülkeyi biz de yönettik dedik. Şimdi cumhurbaşkanı makamında oturur.
Evet.
Başbakan zamanında vardı bizim zaman, işe karışmaz. Devletin ekonomiden sorumlu bakanı bu ziyaretleri yapar. Bir protokoller yapılacaksa üst düzeyde devlet başkanları bir araya gelir ve bunlar da yapılmadan önce halka anlatılır. Bakın niye gidildiği gerekçeleriyle beraber anlatılır. Ee, ve yanında götürdüğü tercüman da diplomatik e, bir şahıs olur. Diplomasiden seçilir ve yanında şahitlerle beraber neler görüştürüldüğü ve bir sonuç bildirgesi yayınlanır bu toplantılarda. Ve kamuoyu bilgilendirilir. Şimdi biz Muz Cumhuriyeti miyiz? Biz Afrika'da efendim Uganda mıyız? Yani reis, kabile reisi mi başımızdaki? Gidiyor Körfez ziyaret. Niye gittiği belli değil. Gitme, bir anda haberimiz oldu değil mi? Sizin haberiniz oldu mu basının? Bir anda haberimiz oldu. Bu önceden planlanır. Bir yıl önceden bu programlar bellidir. Bakın çıktı gitti, bir tiyatro var burada. Bize hakaret etmiş Suudi Arabistan vaktiyle. Efendim bir sürü hadiseler olmuş. FETÖ'ye destek vermiş. Finansal destek verdiği bu belgeleriyle sarih bir şekilde. Ülkemizde bir Kaşıkçı değil mi cinayeti olmuş. Ee, bunun müsebbibi bir diploma, diplomatik bir ortamda Türkiye toprakları içerisinde bir cinayet işlenmiş. Bunun bütün dosyalarını, bilgilerini biz iade etmişiz. Neden korktuk? Kim talimat verdi? Bakınız daha önce biliyorsunuz e, Rahip Brunson'ı Brunson'ı et, iade, et, iade etmişiz.
Hı hı.
Bu dosyaları efendim e, Suudi Arabistan cinayeti dosyasını iade etmişiz. Bir yerlerden bir talimat geliyor. Bir taraftan talimat alırken, bir taraftan milleti kandırırken, bir taraftan da göz boyamaya çalışıyorlar. Körfez krizi, Körfez ziyareti bir e, efendim one man show'dur, tiyatrodur.
E, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a ve Suudi Arabistan'a yapılan ziyaret, daha önce Ekonomi Bakanı gitti. Ekonomi Bakanı altyapısını oluşturdu. Bir para girdisi sözü verin ki biz piyasayı seçimlere kadar rahatlatalım. Bu elli nokta yedi milyar dolar bir anda gelmeyecek ki. Ve ne şekilde geleceği, ne karşılığı geleceği de belli değil.
Tabii.
Bir balon uçtu, herkes dünyadan da e, paraları bastırıyorlar, yurt dışına haber yaptırıyorlar. Dünya hayretler içerisinde bu kadar büyük para Türkiye'ye gidiyor diyor. elli nokta yedi milyar dolar büyük para değil. Siz do, dö, dövizi kuru kontrol altında tutmak için bakın bu ülke düşünün yüz doksan iki milyar dolar para harcamış kısa sürede. Yani böyle bir ülke için elli nokta yedi milyar dolar büyük bir para değil ki. Bu paranın da sekiz buçuk milyar doları deprem bölgesinde konut yapmak ve konutu da inşaat şirketleri ortak. Burada da yine bir rant var. Rant kokusu var. Yani şimdi bunun daha detaylarını öğreneceğiz. üç milyar dolar da Türk Exim Bankı'na geliyor. üç milyar dolar. Bakın geliyor. Bu paranın da nerede nasıl kullanılacağı belli değil. Para, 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 para geliyor. Bir tur, bir seyahat, bir görüntü bu. Peki nedir bunun içeriği? on bir maddelik sözleşme Birleşik Arap Emirlikleri ile yapıldı. on üç maddelik sözleşme Birleşik Arap Emirlikleri ile yapıldı. Ben o sözleşmenin tek tek maddelerini okudum. Maddelerde bir para tevziği var, bir para transferi, birlikte ticaret yapmak var. Ee, Adalet Bakanlıklarının birlikte çalışması, suçlularla mücadele var. Suçluların iadesi var ki büyük bir ihtimal efendim Sedat Peker meselesi de var işin içerisinde.
Hı hı.
Şimdi böyle bir e, böyle bir anlaşma yapılmış.
Evet.
Efendim e, ya, o şirketlerle, onların özel şirketlerle bizim şirketler arasındaki bir münasebet, işbirliği var, ticaret var. Bu bizim olağan geçmişte de yaptığımız ziyaretler, işbirlikleri. Şimdi Katar'la bunu zaten biz elli senedir yapıyoruz. Zaten gittiklerinde ellinci yılı kutladı.
Savunma konusunda özellikle.
Yani Katar'la bizim işbirliğimiz çok eski. Sanki bunlar yeniymiş gibi gösteriyorlar. Şimdi e, şeyle de Birleşik Arap Emirlikleri'yle on bir madde, beş maddelikte şeyle on üç madde, beş maddede Suudi Arabistan'la bir sözleşme yapıldı biliyorsunuz. Toplam on sekiz madde. Şimdi Katar'la da bir mutabakat ve iyi niyet deklarasyonu yapıldı. İşbirliğimiz devam edecek mesajı verildi. Şimdi bunun ötesinde gelen giden bir şey yok. Şimdi esas benim merak ettiğim bu işin arkasında ne var? Ne var? Ben size onu söyleyeyim.
Hmm. Ne olabilir sizce Vecdet Bey?
Bu işin arkasında ne var? Ben size söyleyeyim. Bakın şuraya not aldım. Bu soruyu soracağınızı bildiğim için.
Evet.
Bakın. Şimdi perde arkasında ne var bu işin? Perde arkasında şu var. Erdoğan bir asetten bahsetti biliyorsun. Muhasebeci tabirinde aset varlık demek, değerler demek. Ülkenin aseti dediğiniz zaman ülkenin değerleri demek. Ülkenin değeri ne demek?
Bir de Vecdet Bey, biz neyin satılıp satılmayacağını da iyi biliriz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Cum. Tabii onu da, onu da ilave etti. Şimdi aset niye kullanıyor biliyor musun? Halkın anlamayacağı bir dildir. Yani asetleri kullanıyor.
Hmm.
E, zaten kendine oy vermeyenlerin anlayacağı bir dil. Onu kullanıyor. Zaten onlar oy vermeyecek. Oy vermeyenler bu aset de zaten e, İngilizce bir e, terim olarak kullanılıyor.
Evet.
E, o da bir yerde şey yapıyor yani ne kadar e, işte İngilizce de bilen bir adam görüntüsü veriyor. İşte topluma değişik mesaj veriyor. İşte varlıklarımızı da gizlemiş oluyor. Varlıkların verileceğini. Asetleri diyor Biz asetlerin Araplara hangisini satacağımıza karar vermeye gidiyoruz. Neyin satılacağını da biz karar veririz dedi. Bunu açıkça söyledi. Yani muhalefetin sorduğu soru üzerine. Şimdi bu asetler neler? Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını sattık. Listesi var. Belki yüzün üzerinde fabrikamız özelleştirme adı altında e, ne, ne oldu? Satıldı. Yok edildi hepsi. Şimdi kalan asetlerimiz ne? Bir varlık fonu kurduk biliyorsunuz. Varlık fonu mal, yangından mal kaçırma fonudur. Hazineye ait olan varlıkların bir kısmını ne yaptık? Varlık fonuna transfer ettik. Neden? Burada daha kolay ve Sayıştay denetimi, devletin denetimi olmayan bir şekilde bunların satışına kolay karar, vere, karar verecek bir yönetim kurulu. Yönetim kurulu başkanı kim? Recep Tayyip Erdoğan. E, yardımcısı kimdi? Damattı, Berat'tı. E, orada kim vardı? Merkez Bankası'nın, işte hazinenin bir takım yetkilileri de vardı ki yarın itiraz etmesinler diye. Yönetim kurulunda böyle oluşturdu mu? İtiraz etmesi gereken kişilerden. Şimdi satışı neler var bakınız. E, listede şu var. Türk Hava Yolları yüzde kırk dokuz nokta on ikisi şu anda varlık fonunda. Bunun e, ödenmiş sermayesine kadar şu anda gözüken bir nokta otuz sekiz milyar dolar, milyar lira gözüküyor. bir nokta otuz sekiz milyar lira. Halkbank var. elli bir nokta on biri şu anda varlık fonunda Halkbank'ın bir nokta yirmi beş milyar lira. Ziraat Bankası var ki bunun yüzde yüzü şu anda varlık fonunda. Bunun da ödenmiş sermayesi beş milyar lira. Borsa İstanbul var. yetmiş üç nokta altı e, payı şu anda varlık fonunda. yetmiş üç nokta altı. Bunun da efendim miktarı yedi yüz yirmi üç nokta iki milyon lira. P T T var. yüzde yüzü varlık fonunda. dokuz yüz seksen bir buçuk milyon T L'si şu anda efendim ödenmiş sermayesi var. E, BOTAŞ var. Çok önemli. Bakın BOTAŞ. dört nokta on beş milyar T L çok önemli bir kurumdur BOTAŞ. Şu anda varlık fonunda yüzde yüzü. Yani yüzde yüzünü satabilecek durumda varlık fonu. Etimaden var. yüzde yüzü şu anda varlık fonunda. dört nokta on beş milyar T L. Ee, Türk e, Petrolleri Anonim Ortaklığı var. Çok önemli bu. yüzde yüzü şu anda e, varlık fonunda ve üç milyar T L. Şu andaki muammen tespit edilen ödenmiş sermayesi. TürkSat var, çok önemli. Şu anda yüzde yüzü varlık fonunda. Gizem Hanım bir nokta kırk yedi milyon değer biçmişler. Ödenmiş sermayesi var. Türk Telekom var. altı nokta şu anda yedisi varlık fonunda Türk Telekom'un. üç buçuk milyon T L ve Çaykur var. yüzde yüzü şu anda varlık fonunda ve bir nokta kırk dokuz milyar T L. Yani bunların hepsini toplarsanız ödenmiş sermayesi yirmi bir milyar yetmiş yedi milyon T L'lik ödenmiş sermaye ki bunların değerleri bu şekilde de biçilemez. Çok kıymetli varlıklarımız. Şimdi asetlerimiz bunlar. Yani aset diyoruz ya. E, değer, bundan başka değerimiz var mı? Var. Başka değerlerimiz de. Neler var? Ben söyleyeyim size. Limanlarımız var. Kanal İstanbul var. Nehirler, göller var. Barajlar var bunun üzerinde. Topraklarımız var.
Çeşitli hazine arazileri var. Bunlardan en önemlisi e, hangisi? Boğaziçi Üniversitesi'nin arazisi var mesela Boğaz'da.
Evet.
Hidiv, Hidiv Kasrı'nın arazisi var mesela. Yani müthiş değerli, korkunç değerli araziler bunlar. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları var. Atatürk Havalimanı var. Şimdi orada belki e, Millet Bahçesi falan yaptılar ama bir bölümünü. Ama onun etrafında korkunç araziler var ki ben şimdi gittiğim zaman, geçtiğim zaman yanında inşaatların yapıldığını görüyorum. Tank Palet'in durumu soru işareti. Tank Palet Katar'daydı biliyorsun, soru işareti. E, bir sürü konut projesi var. Şu anda deprem nedeniyle de Türkiye'de yapılacak TOKİ bağlantılı. İşte bizim asetlerimiz bunlar. Şimdi Erdoğan'ın da dediği, biz neyi satacağımıza biz karar veririz. Yahu sen baba, babanın, babanın, dedenin, sülalenin malını mı satıyorsun?
Evet, iyi biliriz diyor.
Sen hazinenin malını gasp ettiğin, varlık fonuna aktardığın, bir şekilde bypass ettiğin, Sayıştay denetiminden çıkarttığın mal varlıklarından bahsediyorsun Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bir kısmı e, Cumhuriyet dönemine ait, bir kısmı ondan sonraki hükümetler dönemine ait. Atatürk'ün yaptığı yüzlerce yatırımdan, kazandığı Türkiye'den bahsediyorsun. Menderes döneminde yapılan yatırımlarda ama en fazla yatırım Süleyman Demirel döneminde yapılmıştır. E, ilk e, kalkın kendi kendine yeten sekiz ülke arasına girmişiz. E, yüzde yedi kalkınma hızı olan ve korkunç yatırımlar yapmışız. O zaman biliyorsunuz GAP projesi vardır meşhur biliyorsunuz. Sosyo-kültürel, ekonomik ve baraj ve sulama projesidir. Türkiye'nin en büyük projesi. Bunları yapmışız. Sen bunları satmaya, bizim yaptıklarımızı satıyorsun. Diyorlar bunlar neler yaptı? İşte bizim yaptıklarımızdır senin sattıkların diyorum Erdoğan. Bunları satma, bu asetleri satmaya çalışıyor. Ve bunu da diyor ki buna ben karar veririm diyor. İşte emret komutanım kabinesi mi karar verecek buna? Kendisi karar verecek. Tek adam karar verecek. Burada meclis nerede Gizem Hanım? Bypass edilmiş. Meclisteki o kuzu kuzu oturan, maaşlarını alan, şu anda yetmiş seksen bin liraya yakın para alan o yiğitler nerede? Onların neden sesi çıkmıyor? Millet İttifakı'ndan seçilmiş olan yiğitlerimiz, milletvekillerimiz nerede? Neden sesi çıkmıyor? Meclise girmemiş, seçime girme yeterli olan, grup kurmamış, devletten hazine yardımı alınan Adalet Partisi konuşuyor bunu. Gümbür gümbür konuşuyor. Neden konuşuyoruz? Biz bunları biliyoruz. Devleti yönettiğimiz için konuşuyoruz. Size santim santim hesap veririm. Nerede ne vardır? Elimle koymuş gibi bulurum. Neden? Çünkü bunları iyi biliyoruz. Bizler devletten geliyoruz. Biz nasla yönetmedik. Şer'i düzenle yönetmedik. Biz so- laik sosyal hukuk devletinin varlığına inan- inandık. Cumhuriyet Türkiye'sini yaşattık. Hiçbir zaman için Atatürk'ün devrimlerle kurulmuş Türkiye'sini satmadık. Taş üstüne taş koyduk. Mevcutları, bu taşları söküp atmadık. Yerinden oynatmadık. Askeriyesine saygılı olduk. Darbeler geçirmemize rağmen askeriye la havle demedik. Bir söz söylemedik. Siz şimdi askeriye kontrolünüzde, polis kontrolünüzde, bütün kolluk kuvvetleriyle, her şeyle devlet kontrolünüzde tek adam olarak Türkiye'yi yönetiyorsunuz. Çatır çatır da bizim yaptıklarımızı satıyorsunuz. Biz bunu, bunu dur deriz, bunu yaptırtmayız.
Bugün rica ediyorum buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Kemal Kılıçdaroğlu'na özellikle bir an önce bu dedikoduları, bu tartışmaları bir köşeye itsinler, mani olsun ve oturalım. E, Millet İttifakı altı, altı partiden oluşuyordu. İlk önce dörtle kuruldu. Biz rica ettik. Dördün arasına bizi almadılar. Ama biz almamalarına rağmen biliyorsunuz seçimlerde hiçbir karşılık beklemeden Gizem Hanım siz şahit verdiniz.
Destek açıkladınız.
Hiçbir protokol protokol de yapmadık. Bize İçişleri Bakanlığı verin, MİT'i verin.
Evet.
Böyle bir anlaşma da yapmadık. Biz seyyanen, biz Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kazanımlarını Atatürk'e, Atatürk'ü seçmene, seçmene destek verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin beş yıldızlı Atatürkçü seçmeni vardı. Kıskanıyorum Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Beş yıldızlı, dört dörtlük seçmene de o seçmene destek verdi. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türkiye'nin kazanımlarına, devrimlere destek verdi. Kemal Bey'e rica ediyorum, bu e, altılı masayı bir an önce toplasın. İttifak şu anda, şu anda seçimler çok yakın. Kendisi söylemişti. altı değil on altı partiyle oturacağız gerekirse demişti. Bu ne kadar ittifak yapacağı muhalefet partisi varsa hepsini toplasın. Büyüğüne küçüğüne bakmadan bir oy bir oydur. Bizleri bir araya topla, toplasın. Bakın ben yine söylüyorum. Hiçbir karşılık beklemiyoruz. Bizim tek beklediğimiz karşılık Cumhuriyet'in ilelebet payidar olmasıdır. Ve omurgası kırılmış laik düzenin tekrar kurulmasıdır. E, do, bu iktidarın gitmesidir. Şu anda monarşi, monarşi gelme, gelmek üzeredir bakın. Yani bu yerel seçimde kazanırsa bunlar cesaret kazanacaklar ve Türkiye laik e, parantezi kapatacaklar, Cumhuriyet parantezini. Laikliğe karşı bugün biliyorsunuz Hüdapar'ın genel başkanı bugün yine bir laf ediverdi. Ondan haberiniz var mı bilmiyorum. Ki basında kaynadı gitti, pek duyulmadı. Dedi ki adam diyor ki aleni, laiklikten diyor toplum rahatsız diyor.
Evet.
Bugün yaptığı bir açıklama var. Lütfen bakın arkadaşlarımız, herkes baksın. Laiklikten Türk toplumu rahatsız diyor. Bir başka toplum mu yaşıyor Türkiye'de? Kim rahatsızmış kardeşim? Diyelim ki rahatsız olan birileri varsa anayasa vardır, kanun vardır, hukuk vardır, savcıları vardır devletin, yargılanır. Bu laik düzeni yıkmak isteyen.
Anayasa diyorsunuz Vecdet Bey ama aynı kişiler yani Hüdapar anayasadan ve ilk üç maddesinden de rahatsızlıklarını biliyorsunuz dile getirmişlerdi.
Biz de ondan rahatsızız. İstemiyoruz bu Türkiye'de onları. Biz de ondan rahatsızız. Biz anayasa değiştirmek, onlar anayasayı da değiştirmeye kalkacaklar. Bakın onu ne zaman yapacaklar? Yerel seçimleri kazanırlarsa sekiz ay sonra Türkiye'de anayasa değişir, rejim değişir. Bak, anayasa değişir, rejim değişir. Biz bunu yaptırtmayız Gizem Hanım. Bizler Atatürk'ün evlatlarıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatlarıyız. Kuvayi Milliye ruhuyla bu ülke kuruldu. Bu ülke Çanakkale'de çıkmış olan tren Samsun'da e, tekrar yola çıktı. Samsun'a, Çanakkale'den sonra İstiklal Harbi'ni tekrar Samsun'da başlattık. E, Birinci Dünya Harbi Çanakkale'de bitmiştir.
Birinci Dünya Harbi. Birinci Dünya Harbi'nden sonra yenişemeyen şer güçleri tekrar kalkışmışlardır. Türkiye topraklarını parçalarken Atatürk İstanbul'u bir kez daha fethetmiştir. Bunların elinden almıştır. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkarak. Conk Bayırı'nda, Kocatepe'de yatan şehitlerimizin, Çanakkale'de yatan şehitlerimizin kemikleri sızlar. Biz o kemikleri sızlatmayız ki zaman. Bizler belki şu anda partimiz küçük ama mangal gibi yüreğimiz var. Yüreğimiz büyük. Bizler Cumhuriyet'in Atatürk'ün çocuklarıyız. O Hüdapar'ın başındaki adamlar biz çok gördük bu zamana kadar ve görmeye de devam edeceğiz.